Oğuz beylerinden Kanlı Koca'nın bir oğlu vardı, Kanturalı. Genç yaşta büyük bir yiğit olmuştu ve cesaretiyle herkesin saygısını kazanmıştı. Günün birinde Kanturalı evlenmek istedi. Cesur ve soylu bir kızla evlenmek için daha önce hiç karşılaşmadığı zorlukların üstesinden gelmeye karar verdi. Bunun üzerine Trabzon Tekfur'unun güzeller güzeli kızıyla evlenmeye karar verdi. Ancak bu öyle kolay değildi. Tekfur'un kızı evlenmek için şartlar koşmuştu. Bir arslan öldürmeli, bir boğa alt etmeliydi ve bir kara deveyi dize getirmeliydi. Kanturalı bu zorlu sınavları kabul etti. Üç canavarla da savaştı, kan ter içinde kalarak hepsini yendi. Ancak Tekfur, Kanturalı'nın bu başarılarına rağmen kızını ona vermek istemedi. Düğün sırasında Tekfur Kanturalı'ya bir tuzak kurdu. Ancak Kanturalı ve sevdiği kız birlikte savaştılar. Kız da en az Kanturalı kadar cesurdu. İkisi birlikte düşmanları alt ettiler. Sonunda sevgilerine kavuşup Oğuz yurduna döndüler. Bu hikayeden çıkan ders, gerçek sevgi birlikte mücadele etmeyi ve her türlü zorluğa karşı durmayı gerektirir. Yiğitlik yalnızca güçle değil, verilen sözleri tutmakla ve sadakatle tamamlanır. Kadınlar da erkekler kadar güçlü ve cesur olabilir.